Arkadaşlar hepinize merhaba, ben Taha. Bugün hepinizden birlikte arkadaşlar bugün ee, şöyle bir şey yapacağız. Şunu anlatayım arkadaşlar, ben bir Skibidi Tuvalet serisine başladım. Şöyle olacak. Bir gün F S yirmi üç, bir gün Skibidi Tuvalet gelecek. Dün iki bölümünü ee, bakın şöyle şöyle olarak şey yaptım arkadaşlar. Şimdi öncelikle e, sabahları, yani öğlen diyelim, Skibidi Tuvalet çekip atacağım. Akşamları işte akşam böyle sekiz dokuz gibi F S yirmi üçü çekeceğim. on on bir gibi yayında olur. Yarın da izlersiniz. Öyle devam edeceğiz. Şimdi bugün e, Skibidi Tuvalet'in ikinci bölümünü attım. Öğlenden. Öğlenden değil de sabahtan attım. Ben de çünkü kaydı vardı. Dün yükleyecektim aslında akşam. Gece on bir gibi. Yükleyemedim. Uyuyakalmışım. Sabahtan direkt yükledim. İlk videomuz bu arada e, sabahtan on dokuz saat önce gösteriyordu. Ve sabahtan on dokuz saat önce yayınlandı gösteriyordu ve on dokuz saate göre dört görüntülenme bir like almış. Ne olur iki haftada çok güzel yapın. Soya bin sekiz yüz doksan. Dayı oğlu, şimdi şu tarlaya direkt herbisit atacağız. Bunu da işçiye vereceğiz. Biliyorsunuz en son buğdayımızı satmıştık. Azıcını da tavuklara vermiştik. Tavuklara. Normalde böyle yapmamız çok kötü bir şey. Gereksiz bir şey.
Normalde. Ama biz yani ilk başta böyle yapıyoruz. Niye? Anca bu kadar oluyor abi. Ne bak otuz milyar var. Zaten bir tane şey alsan şey para bitti. Yani full yeşillik alsa aynen öyle ya, kapat. Full yeşillik aldım şey yapacağım ben. Ekimini falan mı yapsak biz? Ekim işlemlerini falan. Traktörleri çekecek bir yerde bulmam gerekiyor. Şuraya küçük traktörler sığıyor. Bakın çatısı sığmıyor bunun. Şöyle gelsek. Araya koymayacağım abi. Böyle dursun diye diyeceğim de. Bu sefer de şey olmaz ya. Yapacak bir şey yok. Böyle dursun işte ya. Arkasındaki böyle durur ama bak. Aynen arkasındaki böyle dursun. Traktörü de böyle geri geri koy. Devam et. Direkt şöyle aşağıdan doğru.
Evet. İlk bölümden daha uzun olmasını istiyorum bu bölümün. İlk bölüm otuz üç dakika falandı. Bunun bir kırk elli dakika olmasını istiyorum. Şimdi arkadaşlar ben de isterdim hepsini çekip en son YouTube'a atmayı. Yani niye? Mesela şöyle. Hepsini çektim. Benim bir uygulamam var. CapCut diye bilenler şey yapsın. Ondan editleme şeyi. Ondan direkt e, bütün videoları birleştirip direkt bütün videoları birleştirip e, atabilirdim. Ama benim telefonun hafızası teyzem sağ olsun amına koyduğu için bir şekil fotoğraftan on tane falan çekiyor. Diğerlerini silsem bir sürü fotoğraf çektim ben yaz tatilinde falan, işte tatile falan köye möye gitmiştik. Fotoğraflar çektim. Silesim de yok anı. Silemiyor da insan. Yapacak bir şey yok. Bu arada bu T altı bunu çekmez ya. İlk bölümde de göt atıyordu bu T altı. Bu arkasındayken dönerken. Bu öyle bir atıyordu ki kendini savuruyordu. Olmadı bizim John Deere ile devam ederiz ya çok zorlanırsa. Roleplay gibi arkadaşlar. Sat al işi yapacağız. Onu sevmedim işte. Çekmiyor. Sat. Bunu al. Öyle. Ama şu anda paramızın bayağı bir olması lazım. Bak şimdi aşağı inişlerde sıkıntı yok. Şu yukarı çıkışlarda orada biraz daha böyle rampa değildi, düzlüktü. Direkt çıkıyordu. Burada böyle geldikçe rampalaşıyor ya. İnişte çok hızlı iniyor. Yok, inişte farklı değil. Balatalar tutuyor. Tamam, bu katladı. Bir dakika, traktör değişimi yapacağım. Yapmam lazım ya.
Daha iyi bir traktör olduğu için bu. Bunu takalım. Bunu gidip koyalım böyle. Şimdi bazı arkadaşlar diyecek ki kullanmıyor, neden al? Abi çekmeyen motoru niye ben koskoca makineyi çekip motorunu boğayım? Herbisit için kullanırız. Ramork için kullanırız. Ramork için bu kadar dev bir traktörü yani kullanacağım, ya kullanırsam salağımdır. Büyük boy da değil, orta boy bir traktör bu. yüz yetmiş H P yani. Çeker ama bin dokuz yüz doksanların aracı traktörü müdür neyidir? iki bin, iki bin beşlerde mi ne çıktı çek şey eski şeyler gibi ya, pat patlar var ya binilen arkadaşlar. Pat patlar bundan daha güçlüdür ama. Bir de koskoca şey yapacağız şimdi. Bugün bir bu tarlayı halledelim. Aralarında en büyük tarla bu tarladır arkadaşlar. Güzel hallediyorlar lan. Bu güzel hallediyor valla. Başla abi. Zaten bitecek az kaldı.
Tam orada çok feci bir yere koyduk anasını satayım ya. Buradan öteye nasıl döneceğimizi şimdi Allah bilir kardeş. Normalde bir pat pat işte şey gaz ayağı falan çekerdik. Normalde çekmedik ama ya. Çünkü para yok abi. Mesela otuz milyar var şimdi. Paranın hepsini şimdi ben geri zekalı mıyım? Gaz ayağına vereceğim. Bak gaz ayağına. Pulluk, pullu, pulluğa bak. on iki milyar en küçüğü. Bu on dokuz milyar. Tamam geri geldik. on dokuz bin beş yüz bu. yirmi beş bin bu. yirmi dört buçuk bu. Bu güzel ama ha. iki ton bu. Bu bir nokta altı ton. Büyük de beş, beş metre. Bu dört metre. Bu da. Abi bu iki buçuk. Bundan hiç iş yapamaz. Bunu direkt satıyorsun zaten. Şu on dokuz bin liralı alabiliriz. on dokuz milyarlık güzel geldi bana. Zaten yirmi beş, yirmi dört buçuk hiç alamayız. Ekimi biz yapmamız lazım. Şeyi, oyu buyu biz yapmamız lazım. Zaten yirmi dört milyarlık işimiz var. on dokuz milyarlığı alıp geçiyor. yirmi beş milyarlık var ya o. beş yüz dolar fazla olan. beş metre. O tam bir kazık zaten. iki ton diye parası çok. Hangisi daha kaliteli? Şöyle bir dolandırıcı var mı? Ha, biz buradan dönene kadar anamızı. Sen yavaştan açmaya başla kardeş.
Tamam. Saat beş oldu, bu tarlayı bitiremedim. Saat sekizden başladık. Pardon, dokuzdan başladık. Tamam, direkt girdik. Ondan bu yana yedi buçuk saat oldu oyuna başladı. Ve hala buradayım. Yanlışlıkla çıkardık onu tak. Köşe amına. İki turda da burası biter. Okey. Makine daha büyük olsa iki bile sürmezdi. Daha büyük olsa iki bile sürmezdi. Kaç dönümlük bir arazi burası da bilmiyoruz ki. Biçer önceki buğdayı biçer. Önce buğdayı ektik arkadaşlar. Sonra. Bu ne lan? Oha. Çok yavaş. Haydi aslanım. Yapıyor vallahi bu adam ya. Yemin ederim yapıyor ya. Vallahi billahi yapıyor. Adamı görüyor musun? Tat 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 tat. Kaldır kafayı da yoğulu, tamam oldu. Dokuz buçuk saattir uğraşıyoruz oyun içinde.
Çim makinesi falan paramız yeterse, bir dakika harbiden lan çim makinelerine bir bakalım. Bu oyunda vagon bir tane var. yüz otuz bir bin dolar. Çim biçmede seksen beş bin dolar bu. Of, F S on beşi özledim ya. Çim biçme makinesi yirmi bin dolar. Abi beş tane mini traktör veriyordu. üç tanesini zaten sattım mı anasını satayım. Yarısından fazlasını alıyorsun şeyi. dokuzu da uyan. Evet. Bu tarla bayağı bir büyük bir tarla. Nasıl yapacağımızı bilmiyorum ya. Çok büyük abi burası. Önce diklemesine başlayacağım. Çünkü normal şey boylamasına başlarsak kümesten dönemeyiz. Orada boylamasına başladık. Ananızınkini gördük zaten. Bu da buraya geri geri çıkartalım. Aç dayı. İlk böyle gideceğim çünkü kümesten diklemesine gidersek kötü olur. Uzunluğuna gidersek. Ama böyle gidersek iki tur. Tamam, buradan dönülür artık. Yok ya, benim içim el vermedi vallahi.
Kötü yaptığıma eminim arkadaşlar ama yani bırak. Bir şey olmaz. Diklemesine başlıyoruz. Yok abi ya. Arkadaşlar editlemede buraya büyük ihtimalle bir şarkı ekleriz. Canınız sıkılmasın diye. Şarkı ekleriz. Sohbet zaten etmeye gerek yok. Sesim duyulmayacak çünkü. Buraya bir şarkı ekleriz. Ekledik, bir sıkıntı olmayacak zaten. Bir şarkı uydururuz, buraya ekleriz. Pop pop değil ama ya, güzel bir şey. Pop falan değil. Her böyle konuşmadığımız işte biçimi olsun, şey olsun. Artık o bir seçilen şarkıyı kullanacağım. Şarkı bu arada kısa olabilir. Olursa zaten direkt şey yapıyoruz. Biliyorsunuz ne yapılacağını.
Kopyalıyoruz. Önüne bir tane daha koyuyoruz. Kopyalıyoruz, koyuyoruz. Kopyalıyoruz, koyuyoruz. Öyle. Bu arada e, bu videodan sonra Messi'cilere, Ronaldo'culara, Neymar'cılara